Merhaba arkadaşlar, bugün Party Panic'e devam ediyoruz. İkinci bölümündeyiz. Bu bölümde arkadaşlar iki tane kupa yapacağız. Yani videomuz bayağı bir uzun olacak. Ama olsun, sizin için değer. O gün dün bu haritada oynadık kış, şimdi bunda oynayacağız. Başladık. İyi, aha. Sandım ki yine en çok bana çıktı ama ikinciyim, neyse. Önceki çeviriyor. 4 çıktı. Ah, bence oradan gitse daha mantıklıydı. Şimdi ben 5 çıktı. Ben de böyle yapacağım. Ve anahtar gelecek işte. Çok iyi. 10 çıktı abi, adama bak ya. Ana sandık orada lan. Ben dönüp dolaşıp oraya gideceğim. İnşallah birazcık anahtar bulurum da 50 anahtar bulmamız lazım. O zaman açılıyor. En önde şu anda galiba yeşil ya da beyaz. Evet, balık tutma oyunu geldi yine. Ama bu oyunda çok iyi. Fış fış balıkçı. Balıkçının küreği. Akşama fincan böreği. Aa, beni geçtiler. Gelin gelin gelin, beni geçmesinler. Hop, beni nah geçersiniz siz. Gel lan buraya. Gelin lan buraya. Ha. Benim rengim geldi kendime. Hayır, deniz anası. Denizlerin anası. Şu anda ikinci şeyde. Abi oğlum bu beyaz hep en iyi şeyler geliyor ya. Işınlanma ben istiyorum. Allah Allah. Allah'ım. Gerizekalı. 1, 2, 3, 4, 5. Al, 6 çıktı adam. En önde beyaz. Tamam, bakalım. Yeşilliğe kaç çıkacak? 1. Evet, alt anahtarı gitti çöpe. Oo, bende 44 var ya. Çok iyi.
Mavinin 35, 38, 30. Ben de 44. En önde benim. Ay başladık yine. Bu benim şey olmadığım bir oyun. Ama kazanacağım. Bu arada ismim SR4 ve arkamdan da İspanya bayrağı çıkıyor. Çünkü Sergio Ramos'u çok severim. Evet. Aa, çok iyi. Çok iyi abi. Neredeyim ben? Heh. Abi 54 oldu bile. Hayır. Boşa gitti. Heh. Ya bir ne ya? Of. Neyse. En önde benim yine. 6 çıktı. Yeşillerin kazanması imkansız abi. Ben kazanırım ya büyük ihtimal. İlk kupaya. Tamam, bu beyaz da çevirsin. 8 çıktı buna da. Ulan arkadaşlık sanıyordum be. Beyaz bana en sempatik geldi. <gasps> Yok abi kazanmaz 42. Aha, en iyi olduğum oyun abi. En iyi. Ya yeşil gitti ya. Ben bu oyunu gidemem abi, imkansız. Pardon. Abi çok iyi pas. Sana hediyem olsun. Ve ben kazandım. En iyi olduğum oyun demiştim. Ya abi bunun niye ışınlanma geliyor hep? Allah Allah ya. İnsan bir bismillah der. Oh, abi çok iyi. 3 tane de anahtar. Ana bunu geldi. Kazanmaz değil mi? Kazanır. Senin ben gerizekalı kafanı.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oğlum bir yeşilinin canı çok az kaldı. Ben onu öldüreceğim. En baştan başlıyor öldürünce. Arkadaşlar 60 abonede yüzümü göstermeyi düşünmüyorum. Soru cevap yapacağım 60 abonede. Sonra 65 abonede de yüzümü gösteririm. Aa, korkuyorum. İkimiz kaldık. Ha, benim mallığıma geldi. O yüzden düştüm. Lan bir dakika, ben dördüncü mü oldum? Lan nasıl? Ben nasıl dördüncü oldum? Yemin ediyorum inanamıyorum ya. Ya ben ne bileyim. Tık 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 tık, ben senin yerine basayım. 8 çıktı, al ben senin yerine bastım. Oh, bu da herkes gerizekalı ya. 1, 2, 3, 4, 5. Ya bu da gerizekalıymış. Hayda. Ya inanamıyorum ya. <laughs> Yeter. Neyse. Aldım. Nasıl lan? Tıklayamıyorum. Lan bir durunsanıza. Abi. İyi oldu. Aa, üçümüz de abi. Birinci olduk. Yeşilli sen bittin. Bay bay yeşil. En başta görüşürüz. Öldü. Aa bak yapmıyorum. Yes. La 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 la. Birinci ben aldım ve video 8 dakika oldu. Tamam. Video bir 16 dakika falan olur. Ana. Lan bu da aldı ya. Ya Efe niye aldı? Aha ben de 37 yeniden. Ya bu da ölmüş salak. Ana. Çocuğun hakkına girdik diye lan.
Ha, parkur. Ha, ben kazandım. Oo, bana ışınlama geldi. Za. Kime ışınlasam? Bir bakayım ya. Şunun yanına ışınlanayım. Zaten ne de olsa yani 50 yapacağım bir sonraki oyunda. Sonra gideriz kazanırız. Taktiğe bak abi. 3, 4, 5. Bu yeşili çok şanssız ya. İzliyorum onu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Benim tam arkamda. Ya bu geri zekalı bu mavi ya. Bir son önceki videoları böyle yapmıştı. Tamam. Lan. Zor değil. Öyle yapamıyorum ama. Gel lan. Ya abi. Altından. Ya niye almıyor? Kanka onu atarsan bak hakkımı helal etme. Etmedim de. Çünkü attı. Etmiyorum lan hakkımı. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Tamam, ben kazandım. Ne oldu lan mavili, hakkıma girdin ha? 65. Oo, yine ışınlanma ama roket gelse daha iyi olurdu bence. Neyse. 1 1 2 3 4 5 6. 6 çıksın lan. 4 çıktı.
Neyse 53 yine de. Ya kazanmaz değil mi? Kazandırmış. Ama yok bir tane oldu lan daha. Korktum bir an. Oğlum gerçekten bu yeşilli çok bahtsız ha. 9 çıktı onun tarafında. Evet, bu oyunda da iyiyim. Ya kendimizi vurdum. Abi bunda kafam çok karışıyor ya. Ya kendimin içine niye vuruyorum ben? Tamam. Lanet olsun. Ya sandık da gitti bu aldı diye. Ya öf ma. Oğlum ben bu beyazdan nefret ediyorum artık ya. Ya bir çıktı iyi oldum lan sana. İyi oldum lan sana gerizekalı. Sinirlerim bozuluyor arkadaşlar şu an. Hı hı, bu oyunda da iyiyimdir. Ben bütün oyunlarda iyiymiş. Arabam şekil. Oho. Oh yeah. <laughs> Yeah.
Işınlanmam varmış. Sandık nerede o? Sandık nereye ışınlandı? Ha, sandık burada. Sandığa en yakın kim? Bu. Ya keşke ışınlanmasaydım. 16 dakika olur dedim. 16 dakikayı geçiyor şu an. Tamam, bunu da kazandık. Ya yine. Roket çıktı ve oyunun kazananı benim. Kesinlikle. Hop. Nasıl? Püh. Ay bak da yapamıyorum. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Çok uzun bir video. 2 GB falan olacak. Sizi seviyorum. Bay bay.